Hepinize merhaba arkadaşlar. Yakup Hocam'la İşlem Tamam YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte arkadaşlar çocuk edebiyatı dersi üzerine konuşmalar yapacağız. Ee, hem, hem konuşacağız arkadaşlar hem de vize sınavına hep birlikte çalışmış olacağız diyebilirim. O zaman ilk başta arkadaşlar edebiyat kavramımızla e, videomuza başlıyoruz. Aslında edebiyat nedir arkadaşlar? Duygu, düşünce ve olayların sanatsal yollarla aktarıldığı yazınsal bir türdür değil mi? Sanatçı gündelik hayatta karşılaşmış olduğu olay ve durumlar karşısında kendi koymuş olduğu tepkileri arkadaşlar yazınsal nitelikteki bu metinlerle okurlara sunarlar. Okurlar ise arkadaşlar bu okudukları metinlerden kendi beyin süzgecinden geçirerek bazı sonuçlar elde ederler. Aslında gerçek okur yazar olan bireyler bu okumuş oldukları bireylerden edindikleri sonuçlara göre karar veren kişilerdir diyebiliriz. Aslında edebiyatçı ya da yazarlar arkadaşlar öncelikle anlatma, daha sonrasında yaşam alanı ve bundan metin oluştururlar. Gerçek okurlar ise arkadaşlar bu metinleri alıp yeniden yaratma sürecine sokarlar. Yani kendilerini arkadaşlar okudukları metinlerden belirli anlamlar çıkarlar, çıkarırlar, kendilerini anlamlandırırlar diyebiliriz. Edebiyat aslında arkadaşlar okurla yaşamın bir bütün ve anlamlı olduğu duygusunu yaratma sürecidir diyebiliriz. Biz arkadaşlar çeşitli kitaplar, romanlar, şiirler ya da öyküler okuyarak aslında farklı anlamlandırmalarla karşılaşabiliriz. Sanat, yaşamın kargaşasından oluşmuş bir düzenlemedir. Yazınsal metincikleri okudukça arkadaşlar çıkarımlarımız, olayları ve onların etkilerini görebilmemizde arkadaşlar bize yardımcı eder. Peki bu yazınsal metinler yazılırken nelere dikkat edilir dersek arkadaşlar, tabii ki de kurmaca gerçekliklerle oluşturulur bu edebiyat metinleri. Yani kurmaca gerçeklik derken aslında biz neyden kastediyoruz, ne kastediyoruz arkadaşlar? Burada yazar diyor ki ben şöyle şöyle olsun diyor. İşte olay örgüsü oluşturuyor. Mesela bu hikaye burada geçsin. Zamanı şurası olsun. İşte bilmem ne yerine gitsinler, gelsinler. Olay örgüsü şu olsun falan filan. Yani aslında hepsi yazarın kendi kafasında kurmuş olduğu düşünceler. Bunu biz ne yapıyoruz aslında? Bir film senaryosu gibi düşünün. Bu senaryoya göre arkadaşlar aslında e, kurmaca gerçeklik oluşturuyoruz diyebiliriz. Peki edebiyat kavramı hakkında sizlerle beraber konuştuk. Peki çocuk edebiyatı nedir arkadaşlar? Şimdi birazcık da bunun üzerine konuşalım. Aslında çocuk edebiyatı çocukluluğu çocuk çocuklara özel olarak yazılmış, Türkçenin anlam ve dil bütünlüğünden ödün verilmeden dilsel ve gelişsel şey gelişimsel olarak arkadaşlar e, belirli yaşlara uygun olan ve görsel ögelerle desteklendirilmiş bir yazım türüdür diyebiliriz. Çocuk edebiyatında arkadaşlar bizim vurgulamak istediğimiz şey aslında edebiyat eserleri ile diğer eserler arasında arkadaşlar bir ayrım söz konusu değildir. Yani çocuk edebiyatı her şeyden önce bir edebiyattır, tamam mı?
Normal büyükler için de yazılan da edebiyattır. Çocuklar için de yazılan da arkadaşlar edebiyattır. O yüzden burada bir ayrım söz konusu değildir. Burada temel amacımız çocukları düşünmeye, yani okuyan kişinin aslında düşünmesine, kendi karşılaşmış olduğu problemlere çözüm önerilerinde bulunmaya biz teşvik ediyoruz diyebiliriz. Peki bir başka tanımı da okuyalım sizlerle birlikte. Çocuk edebiyatı erken çocukluk döneminden başlayıp ergenlik dönemine kadar çocukların dil gelişimi ve anlama düzeylerine uygun olan duygu ve düşünce dünyasının sanatsal niteliği olan dilsel ve görsel ögelerle zenginleşmesini sağlayan ürünlerin genel adıdır diyebiliriz arkadaşlar. Çocuk kitaplarının sanat eğitimi veren, belirli bir ideolojiyi aktaran özellikte olmaması gerekir. Yani belirli bir merak unsuru olacak. O merak unsuru sonucunda çocuk o süreç içerisinde aslında kendi gerçekliğini de işin içine katarak belirli bir karara, belirli bir sonuca varacak arkadaşlar. Ama bunu çocuk yapacak. Siz direkt olarak yazmış olduğunuz metinde bu mesajı vermeyeceksiniz diyebiliriz. Çocuk edebiyatı çocuklara okuma alışkanlığının kazandırılmasında da arkadaşlar büyük önem arz etmektedir. Şimdi iki önemli kavramımız var. Bir de bunlar üzerine konuşalım. Birinci kavramımız çocuk gerçekliği. Yetişkinlerin ve çocukların dış dünyaya bakış açısında nesnelere yükledikleri anlamlar arkadaşlar birbirlerinden farklıdır. Çocuklar ve yetişkinler farklı anlamlar yüklerler diyebiliriz. Çocukların gerçekmiş gibi kavrayıp nesnel olmayan alımlama farklarını yakalaması çocuk gerçekliğidir diyebiliriz. Çocuğa görelik ise çocuğun düşler gücünde seslenebilecek, rahatça tat alıp anlayacağı dili ve anlatımı arkadaşlar barındırır diyebiliriz. Dil yapısı yaş düzeyine uygun olmalı ve ilgi alanlarına uygun olmalıdır. Yani siz çocuğa mesela gidip de kırk işte ee, ne diyeyim size kırk yaşında birisinin anlayacağı dildeki tarzda yazılan yazınları değil, onun yaş seviyesine uygun mesela iki dört yaş, altı sekiz yaş gibi yaş aralıklarıyla arkadaşlar verilmiş metinler oluşturmalısınız ve onların ilgi alanlarına dikkat çekmelisiniz. Yani siz eğer bir çocuğa gidip ekonomi, işte enflasyon tarzında konular vermektense gidip onun alanında mesela arkadaşlık, oyun tarzındaki konuları tercih etmelisiniz. Onun ilgisini çekmelisiniz. Onun okuma alışkanlığına destek olmalısınız. Peki, e, çocuk edebiyatı dedik, edebiyat dedik. Bir de edebiyatın temel özelliklerini inceleyelim mi? Hadi inceleyelim bakalım neymiş edebiyatın temel özellikleri. Birincisi arkadaşlar, metin aracılığı ile okur arasında bir iletişim kurulur. İkincisi, kurmaca olaylardır. Yani arkadaşlar sistematik bir biçimde oluşturulmuştur. Az önce anlattığım gibi. Orijinaldir, özgündür ve biriciktir arkadaşlar. Çünkü onu yazar yapar. Metin bir bütündür. Metinden bir tane noktayı dahi çıkartamazsınız arkadaşlar. Ya da bir tane kelimeyi çıkartamazsınız. Çünkü siz eğer bunu yaparsanız anlam bütünlüğünü bozarsınız.
Estetik bir bütündür. Eleştirel düşünmemize sevk eder ve çok anlamlıdır. Yani bir kişi bir edebiyat metnini okuduğu zaman farklı anlamlar çıkartabilirken bir başka bir şey ondan daha da farklı anlamlar çıkartabilir. Çocuk edebiyatı ile ilgili söylemek istediğimiz arkadaşlar bir diğer önemli husus da, örneğin siz yemek yapmayı bilmiyorsunuz ama yemek yapıyorsunuz. Ne olur? İnsanları zehirlersiniz değil mi? Eğer siz çocuk ve edebiyat hakkında yeterli bilgilere, yani hitap edeceğiniz kitle hakkında yeterli bilgilere sahip değilseniz yapmayın arkadaşlar bu işi. Yani çocuk edebiyatı özel bir alandır ve e, özel ilgi ister diyebiliriz. Şimdi çocuk edebiyatının nasıl olmayacağına e, dair birkaç cümle söyleyelim, telaffuz edelim. Günümüzde arkadaşlar bu ürünlerin, yani bu türün en önemli eksiği aslında yazarlar çocuksuluğu daha çok vurguluyorlar. Yani çocuksu yazılarak arkadaşlar aslında edebiyat niteliğinden ödün veriliyor diyebiliriz. Halbuki biz ne demiştik? Çocuk edebiyatı Türkçenin dil ve anlam bakımından arkadaşlar bütünlüğünü bozmayacak demiştik değil mi? Yani Türkçenin güzelliklerini yansıtması gerekiyor demiştik. Ama çocuksu yazılarak sıfatlarla, bol sıfatlarla, hani çocuklara yazıldığı için bol sıfatlarla böyle betimleme betimleme yaparak yaparak yazılan metinler aslında çocuk edebiyatının olmaması gereken bir özelliğidir diyebiliriz. Nitelikli çocuk edebiyatı ürünleri arkadaşlar sözcüklerin ve çizgilerin usta ellerden geçirilerek oluşturulduğu bütün bir yazıdır diyebiliriz. Çocuk edebiyatının temel işlevi çocuğa okuma sevgisi ve alışkanlığı kazandırmaktır vurgusunu yaptıktan sonra çocuklara yazınsal metinlerin ve resimlerin iletilerini tanıma ve anlamaya dayalı bilişsel ve duyusal boyutlu davranışlarını uygulayabileceği, sınayabileceği olanaklar sunmalıdır. Yani hani çocuk gerçekliği demiştik ya, çocuk edebiyatı ürünleri de aslında bu gerçeklik kapsamında çocuğun keşfederek öğrenmesine, merak ettiği sorulara cevap bulabilmesine, onun aslında belirli bir süreç içerisinde karar verme becerilerinin geliştirilmesine katkı sağlar yorumunu yapabiliriz. Sıradanlığın dışına çıkarak onun kendi gerçekliğini önemseyen kitaplarla buluşturulmasını sağlamak temel amacımızdır arkadaşlar. Çocuk edebiyatı ve ilk adımları inceleyeceğimiz zaman ise sıfır iki yaş döneminde arkadaşlar hem dilsel hem de görsel arkadaşlar nitelikte olan kitaplarla çocukların oynama, eğlenme, görme, işitme gibi duyularını, gereksinimlerini arkadaşlar ihtiyaçlarını karşılayan araçlardır. iki dört yaş döneminde ise çocuklar arkadaşlar öğrendikleri yeni kavramları pekiştirmek için çocuk edebiyatı eserlerine, yani bilişsel düzeylerini aslında geliştirmek için bu eserlere arkadaşlar ihtiyaç duyarlar. Önemli bir notumuz var. Bu notta şöyle diyor arkadaşlar, diyor ki okul öncesi dönemde eğer siz çocuklara anne ve babalarıyla ya da sevdikleri insanlarla okuma yaparsanız, yani siz okursunuz kitabı, buradaki görseller üzerine ve olaylar üzerine çocukla beraber eğer iletişim kurup tartışma yaparsanız Hem size olan bağlılığını arttırırsınız çocuğun, hem de çocuğa okuma sevgisi kazandırırsınız. Vurgusu vardır. Örneğin annemle mesela biz anaokuluna, ilkokula giderken hep böyle kitap okuyorduk. Mesela şu anda ona çok teşekkür ediyorum yani. Kitaplar çocuğa nasıl seslenmelidir? Nasıl seslenmelidir? Şimdi bunun üzerine konuşalım. Çocukların eğlenme, oynama, keşfederek öğrenmelerini pekiştirmelidir. Belirli bir merak unsuru uyandırmalıdır. Çocuğa direkt olarak bilgiyi vermektense çocuğa sorular sorarak aslında bilgiye kendisi ulaşmasını e, teşvik etmelidir. Neden ve sonuç ilişkileri kurarak sürece dayalı bir iş, e, metin oluşturulmalıdır ve çocuğun kendini gerçekleştirebileceği bir ortam sunulmalıdır diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar çocuk edebiyatının özelliklerini ve nelerin olup olmaması gerektiğini konuştuk. Şimdi geçiyoruz okuma kültürü ediniminde çocuk kitaplarının işlevine. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş tane basamağımız var. İlk basamağımız dinleme basamağı arkadaşlar. Daha sonrasında okuma yazma basamağına geçiyoruz. Yani dinlediklerimizi okuma yazmayla pekiştirmeye çalışıyoruz. Ve okuma alışkanlığı kazanıyoruz. Üçüncü basamağımız. Daha sonrasında eleştirel okur oluyoruz. Ve en son olarak da evrensel okuryazarlık oluyoruz. Bizim eğitim sistemimizde verilen edebiyat arkadaşlar daha çok kuramsal bilgiden yana olduğu için biz evrensel okuryazarlığı neredeyse yapmıyoruz. Eleştireli belki yapıyoruz. Bizim amacımız aslında edebiyatın dönemlerinin özelliklerini öğrenmek olmamalı. O dönemde yazılan metinlerin aslında bize ne anlattığı, bize ne hissettirdiğini biz arkadaşlar aslında çocuklarla beraber tartışma tekniğiyle kullanarak aslında onu anlamlandırmaya çalışmalıyız. Yani Tanzimat döneminde şu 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 eserler vardır, şu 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 dönemde şu adamlar yazmıştır, çizmiştir. Ya bunu bilsen ne olacak? Sen aslında o metinde sana ne anlatıyor, sana ne hissettirdi, bunun üzerine konuşsak aslında yorum yapma becerimizi, iletişim becerimizi daha güzel geliştirebiliriz. Yorumunu yapıyoruz. Okul öncesi dönemde yetişkinlerin okuduğu metinler duyusal anlamda katkı sağlar. Az önce bahsettiğim. İlk öğretimde kendi gerçekliğine yanıt aradığı kitapları gereksinim duyar öğrenciler. Bu dönemde okulan kitapların niteliği çocuğun okuryazarlığı ile ilişkilidir. Yani sen eğer çocuğa okuma yazma becerilerini, okuma alışkanlığını kazandırmak istiyorsan nitelikli çocuk edebiyatı eserleriyle buluşturmak zorundasın. Parantez içerisinde okur yazarlık becerisi arkadaşlar aslında karar verme becerisine, iletişim becerisine, eleştirel düşünme becerisine, birçok beceriyi aslında arkadaşlar kapsar ve bunların hepsinin yolu aslında kitap okumaktan geçer diyebiliriz. Eleştirel düşünme becerisiyle öğrenciler tek dogmalardan kurtulup, yani yalnızca tek mutlak bilginin olduğu kanısından kurtulup birden fazla bilginin doğru olabileceğini, araştırma yapabileceğini öğrenir.
Çocuk kitaplarıyla kişiliğimizin, dünyaya bakışımızın anlamlılığı artar. Yazınsal metinleri okumaya yönelik duyarlılık oluşturmak ve okuma alışkanlığı kazanmak için çocuk edebiyatı önem arz etmektedir. Gerçek okur kendi bilişini, biliş seviyesini geliştirmek için arkadaşlar belirli yazarları takip eder. Daha sonrasında kendi alanı ile ilgili farklı yazarlara da kendisi arkadaşlar araştırarak ulaşır. Eleştirel düşünme becerisini geliştirir. Evrensel okuryazarlık ise bireyin hem kendi uzmanlık alanı ile ilgili bilgilere en kısa sürede ulaşabilmesi hem de güncel olaylarla ilgili sürekli bilgi edinmesi. Yani aslında teknolojik araç gereçleri kendi e, sorunlarına çözüm önerisinde bulmak için arkadaşlar bir araç olarak kullanarak yeni bilgilere ulaşmasıdır diyebiliriz. Çocuk gerçekliliği kavramından bahsetmiştik ve arkadaşlar burada sizlerle beraber e, videomuzu tamamlıyoruz. Sizlerle beraber arkadaşlar bu videomuzda çocuk edebiyatı hakkında konuştuk. Çocuk edebiyatının e, nasıl olması gerektiği, nasıl olmaması gerektiği, edebiyatın nitelik ve niceliklerinin neler olduğunu, temel özelliklerini ve bunun gibi birçok konu hakkında sizlerle beraber konuştuk. Eğer buraya kadar videoyu izlediyseniz çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın.